Foça'dan merhabalar herkese. Çok güzel triplex taş evler mevkiinde güzel bir villa sunumu yapacağız. Bakıldığı zaman ikiz bitişik nizam bir villa olarak gözükse de evimizin girişi aşağı taraftan olduğu için yukarı tarafta çok bir alakamız yok gibi gözüküyor. Önündeki geniş yol sayesinde aracınızı rahatlıkla park edebiliyorsunuz. iki yüz elli metrekare arsa payımız içerisinde toplamda yüz seksen metrekare kapalı alanına sahip olan gayrimenkulümüzün önünde bir küçük bahçesi var. Bu bahçeye de istenilirse bir verandayla kapatılıp güzel soğuk kış günlerinde güzel bir winter garden'da keyifli anlar yaşayabilirsiniz. İşçiliği çok ince ve detaylara dikkat edilerek yapılmış. Bütün camlarımızda elektrikli cam panjurumuz, elektrikli panjurumuz mevcut. Sövelerinde ve dış cephesinde taş kullanılmış. E, U şeklinde ferah, kullanışlı bir bahçemiz var. Bahçemizin şu anda otları, toprağımız bereketli olduğu için biraz otlarımız fazla çıkmış. Temizlenmeye ihtiyacımız var. Eve girdiğimiz zaman karşımızda bizi şık bir şömine. Şöminemiz Sera marka ve üst katlara kadar da erişen bir şömine. E, camlarımız e, iç tarafta sürgülü kullanılmış. Çelik kapımızın arkasında şık bir portmanto alanımız ve bir ayakkabılığımız mevcut. Bu kör alanı, bu ölü alanı çok güzel değerlendirmişler. Kapının arkasında güzel renkler tercih edilmiş, kullanışlı, geniş, ferah bir duş alanımız var. Kullanılan armatürlere, armatürlere baktığım zaman Vitra E C A tarzı birinci sınıf malzeme ve çimstone tezgah detayları kullanılmış. Benim gayet hoşuma gitti işçiliği. Elektrik panosu da çok fazla rahatsız etmeyecek bir konumda. Şöminemizin üstüne bir televizyon tesisatı kurulmuş. Şöminenin üzerinde televizyon çok şık duruyor. Şöminemizin arka dekoru mermer gibi gözükse de duvar kağıdı yapılmış. İsteğinize göre mermer ya da taş kaplayabilirsiniz. Şu anda olduğum alan biraz önce gösterdiğim bahçe alanımıza çıkış, veranda yapılabilecek alanımız. Üst katta iki tane çok güzel balkonumuz var. Bu arada mutfağı anlatmadan geçmek istemiyorum. Burada üçlü ankastre setimizde Beko marka tercih edilmiş. En üstlere kadar amortisörlü mutfak tezgahı yapılmış. Kadınlarımızın en sevdiği, en kullanışlı e, olan mutfak tipidir.
Lavaboda da granit siyah renk tercih edilmiş. Klima teçhizatlarımız döşeli. Bu şömineyi yaptığınız zaman evin bütün alanlarına ısınacak kadar tesisatı var. Merdivenlerde masif panel tercih edilmiş, sıcak, hoş bir doku elde etmişler. Burası büyük yatak odalarımızdan bir tanesi. Bu arada evimiz dört oda, bir salon, üç tane de tuvalet banyomuz var. Ne güzel saydım kafamdan, değil mi? Burada yine klima için tesisatımız bırakılmış. Üfleme e, menfezleri bırakılmış. Burada büyük bir, bir oda kadar balkon alanımız ahşap e, pergole ile kapatılarak sıcak bir alan yaratılmış. Anıl, buradan denizi görüyor muyuz diyorum.
Buradan görmüyoruz.
Sadece teknelerin direkleri gözüküyor. Şimdi bu kattaki banyomuzu da gezdiğimiz zaman yine aynı şekilde bu mavi ve renkli kalebodurlu vitra, E C A armatürler kullanılan çini desenli şık kullanışlı bir mutfak şey e, banyomuz var. Burada bir giyinme odası yapılmış. Ebeveyn banyosunun arkasının, ebeveyn odasının arkasında olan bu oda bence <clears throat> güzel bir giyinme odası olarak kullanılabilir. En üst kata geldiğimizde burada da çift Fransız balkonlu güzel bir yatak odamız var. Evet, ucunda acıcık Evet, ucunda acıcık deniz görüyor. Anıl yaklaştırma, gelen gözüyle görsün. Ben gördüm. Herkesin göreceğinden de eminim. Evimizin yanındaki evler e, dubleks olduğu için, bizim evimiz triplex olduğu için, triplex son iskan, e, imara izin verilen mülkler bunlar. Olduğu için üst kattan birazcık denizi görüyoruz. Ön tarafta da yine aynı şekilde keyifli bir balkonu var. Karşıda görmüş olduğunuz bütün evler taş ev. Ortadaki alanda yeşil alan olarak bırakılmış. İmar planında öyle diyor. Ben onun yalancısıyım. Bence de oraya ev yapılmaz. Burada da aşağı katta göstermiş olduğum giyinme odasının bir tık daha büyüğü var. Buraya büyük bir yatakla, buraya da bir misafirinize ya da çocuğunuza kullanışlı bir alan olarak dekore edebilirsiniz. Evin en beğendiğim yerlerinden bir tanesi banyoları. Banyoları gayet keyifli. Anıl şımarıyor oradan. E C A ve Artem'de kullanılan armatürler. Burada karolajlı bir duşakabin kullanılmamış. Karolajlı kullanılmaması, kullanılmaması da evi biraz daha havalı göstermiş. Foça'dan e, herkese selamlar.